11. sorudan devam ediyoruz. Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı yapılmıştır? Yazım yanlışı LGS sınavında da bir tane soru gelecek bir konu. Geniş bir konudur ama öğrendiklerinizi uygularsanız hayatın her alanında da karşınıza çıkabilecek bir konu. O yüzden öğrendiklerinizi uygulamak kalıcılığı arttırır. Bakıyoruz. Önce şıklara bir bakalım. Şıklardan gidelim. Yukarıda bununla ilgili bir sıkıntı var mı ona bakalım. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Şurada belli bir tarih bildiren ay adı var ama büyük başlamış zaten. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yok. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Şıklarda verilenler doğru. Hangisinde bu kurala uyulmamıştır diyor yukarıda. Sıra sayılarının rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. 38. sıra sayıları dediği bu zaten. 38. 38'den sonra nokta konmuş. Yani olması gereken yapılmış. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri toplantılarının adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Türkiye Yayıncılar Birliği İşbirliği'nde hazırlanan 18. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı. Bakın, Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı. Bunun her harfinin büyük yazılması gerekiyordu. Evet, ikisi büyük yazılmış ama kitabın K'si, fuarın F'si de büyük yazılmalıydı. Çünkü bu da bir toplantı niteliğindedir. O yüzden bunların büyük yazılması gerekiyordu. Cevabımız C şıkkı. Denizli'ye de bakalım. 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon sözleri harfle yazılabilir. Böyle bir ifade var mı? Böyle bir kullanım yukarıda yok zaten. Cevabımız Ceyhan şıkkı oluyor. Hemen geçiyorum 12. sorumuza. Buna göre sözü edilen baraj tamamlandığında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili sorun oluşması beklenmez? Ne yapıyoruz? Yine şöyle bir şıklara bakıyorum. Bitki çeşitliliği, toprak kaybı, yerleşim alanları, tarımda kullanılacak su miktarının azalması. Bakıyorum. Paragrafı okuduğumda şurada yerleşim alanlarının ancak baraj sularının altında kalacağı için çevrede yaşayan 1,3 milyon insanı buradan göç etmek zorunda bırakacak yerleşim alanları yok oluyor o zaman. C şıkkını eledik. Devamında 2500 bitki ve 80 balık türünün soyunun tükenmesine yol açması. Demek ki bitki çeşitliliği de zarar görecek. Buradan bunu çıkarıyoruz. Hemen en son cümlede erozyon, yani toprak kayması, demek ki toprak kaybı da oluşacak. Ama tarımda kullanılacak su miktarının azalması gibi bir ifade yukarıda yok. Cevabımız Denizli şıkkı.
13. sorumuza gelelim. Bir fiilimsi sorusu. Bu dizelerdeki altı çizili fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Aynı fiilimsiyi soruyor bize. Yukarıda hangi fiilimsi kullanıldıysa aşağıda da onu bulacağız. Seferberlik yıllarını dinlerken ürpererek tandır başlarında uyudun mu hiç? Evet, dinlerken bu fiilimsimizin çeşidi nedir? Zarf fiildir. Dinlerken ken eki görüyorsunuz. Bir zarf fiil ekidir. Neydi zarf fiiller? Cümlede zarf görevindeydi ve ken, alı, asiye, esiye, dığında, diğinde, madan, meden, re, mez, a gibi ekleri alırdı. Kökü tabii ki kökü ya da gövdesi, kökü ya da gövdesi fiil olacaktı. Ardından bu eklerden birini alıp durum ya da zaman bildirecekti. Bakıyoruz şıklarımıza. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor. Fiilimsi var, yaşamak sözcüğü ama maışmak, maışmak ekleri ne ekiydi? İsim fiil ekiydi. Bakın bu isim fiildir. İsim fiil. Artık arkadaşlar biraz kötü yazıyorum, mecbur. Bilir misin köylerde akşam olunca çekilir el ayak ortalıktan. Evet, hemen şuraya baktığımda ınca ince eki, ınca ince unca ünce eki görüyor musunuz? Olmak fiili, olmak fiili ve ne zaman, ne zaman sorusunu sorduğumda ben akşam olunca cevabını alıyorum. Zaman bildiriyor. Bu şekilde o zaman biz buna zarf fiil diyoruz. Yukarıda da bakın dinlerken ürpererek tandır başlarında uyudun mu hiç? Nasıl uyudun mu? Seferberlik yıllarını dinlerken. Bakın bu da durum bildirmiş. Zarf fiillerimiz durum ya da zaman bildirirdi. Yorgun gecelerde titreyen bir yetim bir öksüz yüreğimle sevdim seni. Titreyen yüreğim. En an bir ismin önüne gelerek ismi niteleyen sözcük sıfat fiil. Kökü de fiilse bu sıfat fiil oluyordu. Titremek fiili en an ekini almış. Ne olmuş? Bizim sıfat fiilimiz olmuş. Bir fiilimsidir ama yukarıdakiyle aynı değildir. Düşün bu şehrin garip gecelerini, düşün yalnızlıklar içinde beni. Burada bir fiilimsi yoktur. Düşün çekimli bir fiildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa seçeneğidir. 14. sorumuza bakıyorum. Aşağıda bir Nasrettin Hoca fıkrası verilmiş. Bu bilgilere göre aşağıdaki durumların hangisinde keçiyi içeri al fıkrasının anlatılması uygundur? Evet, şurada bize kısa bir bilgi vermiş. Nasrettin Hoca fıkraları günlük hayatta herhangi bir düşünceyi örnek vererek güçlendirmek, karşısındakini ona inandırmak ya da bir durumu açıklamak gibi amaçlarla anlatılır. Fıkrayı okuduğunuzda fıkradan önce halinden, bulunduğu durumdan şikayet eden bir adam Ne yapıyor? Nasrettin Hoca'ya geliyor. Nasrettin Hoca onu daha da zor bir duruma sokuyor. Adam eski haline döndüğünde eski halinin ne kadar aslında değerli olduğunu anlıyor. Yani değer bilmez birine elindekilerin değeri fark ettirilmek istendiğinde bu fıkra anlatılabilir. Fıkramızın verdiği mesaj, insan elindekilerin değerini bilecek, bulunduğu durumdan şikayet etmeyecek. Ana düşüncesi bu. O yüzden şu A şıkkında bulunan bir durumla karşılaşıldığında bu fıkra anlatılabilir. Hemen geçiyorum 15. sorumuza. Medya ve içeriklerinin çocuklar üzerindeki sakıncaları aşağıdakilerden hangisinde terazi var, tartı var, her şeyin bir vakti var atasözü doğrultusunda aktarılmıştır? Evet, her şey vaktinde yapılmalı anlamı var bu atasözünde. Şimdi şıklardan bu mesajın verildiği paragrafı bulacağız arkadaşlar. A şıkkında medyanın daha çok hemen bilgilere ulaştığımızdan bizi hazırcılığa alıştırdığını, bunun büyük bir problem olduğunu söylüyor bize. O yüzden bu ifade değil, vakitle ilgili bir şeyden bahsedilmemiş. Bakın, vakitle ilgili bir paragraf bulacağız biz. Her şeyin bir zamanı var. Bununla ilgili olacak paragrafımız. B şıkkında medyanın insanlar arasındaki iletişimi zayıflattığı, insanların sosyalliğini azalttığından bahsediyor. Bundan yakınılıyor. O yüzden B şıkkında eliyorum. C şıkkında söylediği atasözüne uygun bir paragraf vardır. Ne diyor? Herkesin ulaşabileceği yapısıyla eğitimde aşamalılığı olumsuz etkiler. Aşamalılık yani nedir? Herkesin böyle almak istediği, alacağı bilgiler aşama aşama verilmeli. Ama medya ne yapıyor? Bu bilgiler birden çocuklara veriliyor. Bilgiler arası hiyerarşi bozuluyor. Bu da çocuğun veya gencin psikolojik, fiziksel, sosyal ve benzeri hazırlıkları olmadan bir takım bilgilere muhatap olmasına, uyum ve hazmetme problemleri yaşamasına sebep oluyor. Şurada gördüğünüz gibi bakın aşamalılık bozuluyor çünkü bilgilerin hepsi bir anda çocuklara, gençlere veriliyor. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Denizli şıkkına bakıldığındaysa yine medyanın olumsuz bir yanından bahsetmiş arkadaşlar.